Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube eğitim videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar YouTube telif hakkı ihlali nedir ondan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve beğeni göndermeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Telif hakkı tüm internet aleminde önemli bir yere sahip olsa da birçok kişi buna pek önem vermemektedir. Google görsellerde aradığınız fotoğraflar, internette bulduğunuz birçok görsel hak, hak sahibine yani telif sahibine aittir ve izinsiz kullanılması yasaktır. Bazı durumlarda telif sahipleri kaynak, link gösterilerek içeriklerinin kullanılmasına izin verseler de birçok izinsiz e, olarak görsel, müzik dosyası veya video kullanılmaktadır. YouTube sahip olduğu algoritma sayesinde kopya materyalleri hemen anlayabilmekte ve çözebilmektedir. Dikkat etmeniz gereken telif hakkı ile ilgili kısıtlamaları başlık, başlıklarla altında belirtelim. Özgünlük. YouTube videoyu kendiniz çekmediğinizde yani başkasının hesabından veya başka bir siteden video yüklediğinizi algılıyor ve telif sahibine istediği takdirde bildirim yapıyor. Yani çalınmaya karşı bir YouTuber kendisini koruyabiliyor. İlk seferde belki uyarı ile bir, bu durum geçiştirilebilir, video kaldırılabilir. Ancak bunun birkaç kez tekrarlanması halinde kanalınız kapanması muhtemeldir. Orijinal çekimler. Başka videolardan kesitler yani bölümler alsanız dahi bu telif hakkı ihlali olarak değerlendiriliyor. Görüntülerle ayrı bir içerik üretmeyi düşünebilirsiniz. Ancak bu da yasak ve kanalınızı böyle bir girişimde bulunmanız durumunda kapanabilir. Telif hakkı ihlalleri. Bu durum genel olarak fikir ve ürün hırsızlığı olarak tanımlanmıştır. Eğer biri sizin içeriğinizi alıp kendi kanalına olduğu gibi veya bir bölümünü yayınladıysa telif hakkınızı ihlal etmiş olur. Yani sizin izniniz olmadan hiç kimse sizin oluşturduğunuz bir içeriği kanalında paylaşamaz. Müziklere dikkat. Sadece görüntü değil, müziklerin de telif hakkı mevcuttur. Bir kanal e, bu, bu nedenle kapatılmış ve birçok ne, e, videoda yayından kaldırılmıştır. Bunun sebebi ise yayıncıların izinsiz bir şekilde videoların arka planına müzik kullanmasıdır. Eğer içeriğinize müzik ekleyeceksiniz, müziğin telif hakkı sahibine izin istemeniz gerekecektir. Aksi takdirde yüklediğiniz video yayından kaldırılabilir veya daha kötüsü olan ihtimal gerçekleşir ve kanalınız kapanır. Sizi pek korkutmayı istemem. Ama en kötü, en kötü ihtimalle de hakkınızda dava açabilir ve para cezası ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bu nedenle YouTube kanalı açmadan ve içerik yüklemeden önce telif hakkı ile ilgili tüm kullanıcı sözleşme detaylarını okumanızı öneriyorum. Doğru hareket ettiğiniz takdirde telif hakkını ihlal etmeden kaliteli ve orijinal içeriklerinizle rahatlıkla YouTube'dan para kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, YouTube eğitim videomuzun bir videosunun daha sonuna geldik. Videodan çıkmadan önce abone olmayı ve beğeni göndermeyi unutmayın. Umarım videomu anlatabilmişimdir. İnşallah anlamışsınızdır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.